İnsan kendini okur ifadesi vardır. Önceliği sürekli insanın kendini okuyabilme çabasına, erdemine bağlayarak burada bir değerlendirme yapabiliriz. Kendini okuyamayan bir insanın masasında hangi kitaplar olursa olsun bu kitaplardan hasıl olması gereken, istifade etmesi gereken verimi alamayacağını düşünüyorum ben. Bu insanın yaşayan ayet olmasıyla, yürüyen ayet olmasıyla alakalı bir şey. Bir işarettir yani insan. Ayetten kastım o. Ayet işaret demek. E, biz bir iz taşıyoruz, bir işaret taşıyoruz. E, biz bu işaretleri ne kadar okuyabiliyoruz?
Değerli izleyiciler, bugün Fikriyat Sohbetleri'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Türk Edebiyatı'nın önemli seslerinden olan şair Ahmet Edip Başaran. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bekir Salih kardeşim.
Nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ee, hocam bugün hem şiir hem düz yazı ekseninde konuşalım istiyorum.
Evet.
Sizin bugüne kadar yayınlanmış üç şiir kitabınız, bir de düz yazı deneme kitabınız var.
Evet.
Ee, bunlar son çıkan Hızır'ı Beklerken şiir kitabı olarak, İzinsiz Gösteri ve Oyun Bozan. Bunlar şiir kitaplarınız.
Evet.
Sahipsiz Güzel'de yine kitapları merkeze aldığınız bir düz yazı deneme metniniz.
Evet.
Önce düz yazıyla mı başladınız yoksa şiir mi baskın geldi hocam? Buradan girmek istiyorum ben.
Doğrusu önce tabii şiirin baskın geldiğini söyleyebiliriz. Şiir <clears throat> bütün türler içerisinde önceliği olan bir tür. Ee, ki yazma eylemi dediğimiz eylem biraz da şiir üzerinden temayüz eden bir e, yönüyle karşımıza çıkıyor. Tabii ki sadece şiir değil, yazma eylemini genel bir çerçevede değerlendirebiliriz. Burada sanırım e, yazdığımız veya yazmayı tasarladığımız ve derdini taşıdığımız şeyleri hangi türle daha iyi ifade edebilirim? Burada belirleyici bir e, sanırım parametre oluyor. O belirleyici öge üzerinden e, şiirin daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Tabii ben öteden beri hep şiiri besleyen ana damarın hep deneme, düşünce metinleri olduğunu, yani denemeler yazmak olduğunu da e, buradan rahatlıkla e, bunu ifade edebilirim. Ki şiiri, e, şiir biraz da düz yazıyla, denemeyle besleniyor ki önemli şair ve yazarlara baktığımızda, e, bir düşünce yönü olan sanatçılara baktığımızda e, bu isimlerin e, en başlıca gelen özelliği sadece şiirle yetinmemiş olmaları, bunun yanında e, fikriyat kısmını da deneme, düşünce metinleriyle sürekli tahkim ettiklerini, beslediklerini görüyoruz. Bu bağlamda tabii ki yani şiirle başladık ama e, şiir, düz yazı kol kola beraber ilerliyor diyebilirim. Biraz e, deneme kitabı, e, evet uzunca zamandır yazdığım metinler vardı. Bunların biraz kitaplaşma süreciyle alakalı tabii bu. E, doğrusu şiire öncelik verdiğimiz için onların yayını biraz gecikti. E, nasip olursa inşallah e, aralıklarla da olsa e, diğer deneme kitaplarımız, düşünce deneme türündeki kitaplarımız da yayınlanacak.
Ee, ben bir yandan da şunu merak ediyorum.
Evet.
Siz e, kendi şiirinizi düz yazı üzerinden tahkim ettiğinizi söylüyorsunuz. Bunun dışında ben sizin iyi bir kitap okuru olduğunuzu da biliyorum.
Eyvallah.
Neler okumaya gayret ediyorsunuz? Şu sıralar masanızda neler var?
Şöyle, yani şiiri düşünce metinleri üzerinden tahkim etme demeyelim de. Yani şiir zaten düşüncenin bir cüz'i, bir parçası ama e, şiirin kendine mahsus özelliği var. Yani şiiri bir e, deneme metnine, bir düşünce metnine dönüştüremezsiniz. Çünkü şiir şiir olmaklıyla zaten şiirdir. Burada sanırım biraz e, dünyaya dair, hayata dair bazı kaygılarımızı, bazı dertlerimizi, e, o duygu ve düşünceyi, altın denge dediğimiz şey biraz da bu bir çerçevede şiirin içinde eritebilmek. Yani e, kastettiğim biraz da buydu. E, bu bağlamda e, e, ben özellikle tabii ki okuma dediğimiz eylemi, e, okuma e, eylemini fazlasıyla önemsiyorum. Burada e, kadim e, kitaplarda yazan insan, hani e, işte okumayla ilgili metinlerde ilk sırada insan kendini okur ifadesi vardır. Bu bağlamda önceliği sürekli insanın kendini okuyabilme e, çabasına, erdemine bağlayarak burada bir değerlendirme yapabiliriz. Çünkü insanın e, kendini okuyamayan bir insanın masasında hangi kitaplar olursa olsun bu kitaplardan hasıl olması gereken, e, istifade etmesi gereken verimi alamayacağını düşünüyorum ben. Bu insanın yaşayan ayet olmasıyla, yürüyen ayet olmasıyla alakalı bir şey. Bir işarettir yani insan. Ayetten kastım o. Ayet işaret demek. E, biz bir iz taşıyoruz, bir işaret taşıyoruz. E, biz bu işaretleri ne kadar okuyabiliyoruz? Bu bağlam içerisinde ben e, özellikle modernleşme meselemiz çerçevesinde yazılmış olan e, metinleri biraz daha fazla önemsiyorum. Kendi kök kimlik e, dinamiklerimizle e, bir rabıta, bir bağlantı kuran metinleri fazlasıyla önemsiyorum ve derdi yazarlık boyunca e, yazma süreçlerinde e, bir sanatçı duruşu, bir düşünce adamı e, yönüyle bu meselelere kafa yormuş e, isimlerin özellikle ilk elde bir külliyat okuması çerçevesinde e, okunması gerektiğini düşünüyorum. Sezai Karakoç, işte Nuri Pakdil, Rasim Özdenören, Cemil Meriç, Kemal Tahir gibi isimleri ilk elde, e, Rasim Özdenören, bunları, bu isimleri örnek olarak verebiliriz. Bu çünkü önemli bir nokta. E, ben e, son dönemde de bu bağlamda e, işte Hallak'ın, e, Wael Hallak'ın Şarkiyatçılığı Yeniden Düşünmek kitabını okudum ki Edward Said'in Oryantalizm kitabı üzerine yazılmış önemli bir metin. E, bir nevi şarkiyatçılık dediğimiz, yani bugünkü e, deyimle oryantalizmi e, nasıl yorumlamamız, e, nasıl değerlendirmemiz gerektiğiyle alakalı önemli tespitler içeren bir metindi. Gerçi e, ben tahmin ettiğimden daha fazla Edward Said'e bir eleştiri getiriyor orada Hallak. E, İmkansız Devleti'ni okudum yine, bu bir, bir nevi Hallak'ın dünyasını daha yakından tanıma adına benim bir çabamdı. Genelde bu tarz okumaları daha çok e, seviyorum. Arada tabii Batı edebiyatından olsun, Türk edebiyatından olsun, e, işte roman, hikaye türünde metinler de bir şekilde okumaya çalışıyorum. Şiir zaten hep başı, başımız, başucumuzda. E, İmkansız Devleti de çok ilginç bir metindi. E, biraz sanki şarkiyetçiliği yeniden düşünmekte Hallak E, Edward Said'i fazla e, hırpalamış, öyle diyebilirim. E, nasip olursa sırada e, Modernitenin Reformu adını verdiği e, bir kitabı daha var. Özellikle Taha Abdurrahman özelinde yapmış olduğu bir çalışma. E, ben özellikle Türk okulların e, Hallak ismi üzerinde biraz daha fazla durması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü önemli bir entelektüel, e, duruşu berrak, e, bazı bagajlar vardır. E, ideolojilerden veya ön yargılardan kaynaklanan bazı bagajlar vardır. O bagajlardan olabildiğince uzaklaşmış, e, yani ön yargısız yaklaşabilen bir adam aynı zamanda. Hani masanızda hangi kitaplar var deyince ilk e, şu an okum, yani yeni okuduğum için o eseri e, söylemek istedim. Bu vesileyle Hallak'ı da e, anmış olduk.
Ee, hocam şöyle devam etmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi şairsiniz, üç kitabınız var.
Evet.
Aynı zamanda bir deneme yazarısınız. Ee, bunlar üzerine ciddi anlamda emek sarf ediyorsunuz ve kendi düşünce dünyanızda dediğiniz gibi hem modernleşme metinleri hem düşünce ve ister istemez bunun zaten dediğiniz gibi bir yansıması olarak şiir olarak temayüz ediyor.
Evet. Sanat, edebiyat, evet. Tabii. Evet.
Benim şurada merak ettiğim bir konu var. Siz Türkiye'deki en önemli, artık hani en önemli diyebilirim, öne çıkan Sezai Karakoç okurlarından birisisiniz.
Estağfurullah.
Ee, Sezai Karakoç üzerine yıllar süren ciddi okumalarınız var. Sezai Karakoç hakkında yazılan eserlere dair de ciddi bir okumanız var. Aynı zamanda siz edebi gelenek olarak da kendinizi Sezai Karakoç'a yaslandırıyorsunuz. O çizginin bir e, modern devamı olarak görülüyorsunuz. Hem burada rahmetli Sezai Karakoç'u anarak hem de Sezai Karakoç'un sizin üzerinizdeki genel etkilerinden bahsetmek istiyorum.
Evet. Yani özellikle e, sanatçı ve sanatçı duruşu ve e, şahsiyet bağlamında e, örnek alınması gereken bir kişilik olduğunu gördüm ben Sezai Bey ile, Üstad'la tanıştığım zamanlarda. Tanışma dediğim yani hem yüz yüze e, Cağaloğlu'ndaki mekanına gidip aralıklarla da olsa görüşmek e, ve e, sürekli işte Sezai Karakoç metinleri e, ile e, cedelleşmek, sürekli onlardan e, bir şeyler almaya çalışmak ve aynı zamanda ben e, muhtelif programlarda da söyledim. E, Sezai Karakoç metinlerini okurken aynı zamanda ben bir okuma listesi de çıkarıyordum. Yani Kierkegaard'dan bahsediyorsa hemen adını yazıyordum kenara. Heidegger'dan bahsediyorsa veya işte e, ne bileyim UNESCO'dan bahsediyorsa Sartre diyor mesela, Albert Camus diyor. E, ki Sadi de diyor, Molla Cami de diyor işte. Hem Doğu'nun hem Batı'nın klasik dediğimiz veya güncele dönük, modern e, dünyaya dönük e, düşünce adamlarını, yazarları falan e, yani üstadın metinlerini okuyan ben kendime e, okuma listeleri de çıkarıyordum bu anlamda. E, Sezai Karakoç e, hem düşünce yönüyle hem e, sanatçı yönüyle e, bir mütefekkir kimliğiyle temayüz ediyor ve e, özellikle kavramlar çerçevesinde bize anlatmaya çalıştığı bir şey var. Diriliş dediğimiz şey zaten başlı başına bir kavram. İnsan kavramlarla düşünür.
E, diriliş içinde seyyaliyeti, akışkanlığı olan içinde bir süreklilik, dinamizm barındıran bir kelime. Ve e, Sezai Karakoç sadece düşünce metinlerinde değil, sanatsal e, içerikte yazdığı metinlerde de, bir edebiyat, sanat meselelerine dair yazdığı metinlerde de edebiyat yazılarını hatırlarsak e, önce bir kavram çerçevesi çizer. Yani fizik, metafizik, soyut, somut kelimelerinden ne anlamamız gerektiğiyle alakalı bazı açıklamalarda bulunur bize.
Bunu o devirdeki kafa karışıklığı için de yaptığını göz önüne alabilir miyiz?
Kesin. Kesinlikle tabii ki çok güzel ifade ettiniz, e, ifade ettin Bekir Salih kardeşim. E, doğrudan doğruya kafa karışıklığıyla alakalı, çünkü bir tez enflasyonu var, bir kavram enflasyonu var. E, sizin e, hem sanat yönünden hem düşünce yönünden e, bir şey inşa etmeniz lazım. Çünkü inşa olmadan ihya olmuyor. Bunu ancak kavramlarla inşa edebilirsiniz. Bu kafa karışıklığı işte Rasim Bey'e kafa karıştıran kelimeleri yazdıran bir süreçtir de. Yani o dönem metinlerine baktığımızda bununla alakalı zaten e, değiniler de görürüz ama Sezai Karakoç bunu doğrudan doğruya e, meselenin özüne, e, temeline yerleştirdiği için çok kıymetli bir düşünürdür. O yüzden kendisi için kurucu düşünür diyoruz. Bunu sadece e, düşünce adamlığı kimliği bağlamında değil. Yani sanatçı duruşu olarak da kurucu bir şairdir Sezai Karakoç. Ama bu kurucu şairlik e, gelenekten günümüze gelen çizgiyi modern bir dille, yeni bir dille ve yepyeni bir ruhla ifade edebilme kabiliyetinde saklı bence. Yani e, bir şeyi kurarken de o gelenekten aldığı ilhamla kurma. Yani Şeyh Galip'in çaldımsa Mirimalı çaldım deyişini burada hatırlayabiliriz yani. Ki mesela Şeyh Galip Sezai Karakoç şiirinin omurgasını teşkil eden isimlerden biridir. Şimdi Fecir Devleti şiirini düşündüğümüzde e, yeni dünyanın ilk ustalarındandır der. Çağın e, yani yeni gelmekte olan insan fikrinin karşılığı olarak söylüyor Şeyh Galip'i. İnsan fikri, gelmekte olan yeni insan fikri nedir? Modernizmin hümanizm adını verdiği insanın tanrılaştırılması süreci vardır. Ona hümanizm adını vermişlerdir. Bu sürecin içerisinde e, insanın kendi özüne hoşça bakması, bir nevi kendi yaratılış fıtratına, kendi hikmetine bir hikmet nazarıyla, bir hayret nazarıyla bakması olgusunu doğrudan doğruya karşılıyor. Yani belki de Şeyh Galip, Allahu alem, batıdaki birey kavramı üzerinden e, gelmekte olan tehlikeyi gördü. Bir nevi insanın tanrılaştırılması süreci var orada. Yani Yunan mitolojisindeki tanrı insanlardan insan tanrıya geçiş süreci de diyebiliriz buna. E, belki o gelmekte olan tehlikeyi gördüğü için e, Şeyh Galip o dizeleri yazdı. Bilemiyoruz. Çünkü o sosyolojinin çünkü ürettiği bir şey. Aynı yüzyıllardan bahsediyoruz. Yani bin yedi yüz yıllar. E, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdumu didi ekvan olan Adem'sin sen. Şimdi oradaki insan fikri. Sezai Karakoç'un e, yani kurucu şair, kurucu düşünür derken biraz da bu özellikle gelenek ve şimdi arasında kurduğu bağlantı, rabıta e, ve bir köprü atması ki e, Bu anlamda hani şairliği olsun, düşünce adamlığı olsun elbette bize bir yol gösteriyor. Bize e, sanatın, edebiyatın e, temel meseleleri adına e, yani meseleleri hangi açılardan konuşmamız gerektiğiyle alakalı bir fikir veriyor. Bunu özellikle belirtebiliriz. Her anlamda bizi etkilemiş, bize yönlendirmiş, e, bize yeni ufuklar açmış. Meselelere farklı açılardan e, nasıl Müslümanca bir nazarla bakabileceğimizi de öğretmiştir. Ki nazar, e, ki Yunus Emre'nin e, Mevlana Hüdavendigar bize nazar kıldı, onun görklü nazarı gönlümüz aynasıdır ifadesinde uç bulan o görklü nazar, yani muhteşem bakış ki nazar e, çok önemli bir kelime. Nazarı olmayanın manzarası olmaz biliyorsun Bekir Salih kardeşim. Manzara da aynı kökten gelme ki eskilere baktığımızda e, düşünce ile ilgili metinler üretilirken e, noktayı nazar tabiri de kullanılır. Yani bu bakış noktası dediğimiz şey. O nokta aslında bir nevi mecazi olarak da besmelenin altındaki noktayı karşılayan bir şeydir. Bu anlamda hani tez enflasyonu, bu bahsettiğim kavram kargaşası içerisinde e, Sezai Karakoç e, yani şiirini yazıp kenara çekilmemiş veya hikayesini veya piyesini yazıp veya herhangi bir deneme kitabını yazıp kenara çekilmemiş. Onları komple bir bütün içerisinde çok büyük bir anlatının, çok büyük bir duyarlılığın, çok büyük bir e, hassasiyetin e, cüzleri olarak düşünmüş ve e, o Müslüman sanatçı muhayyilesi, Müslüman sanatçı duruşu, e, bir nevi sanat dediğimiz olgunun ki İslam'da ihsan kavramıyla açıklanır sanat dediğimiz olgu, o sanatın nasıl icra edilebileceğini e, kavramlar çerçevesinde de bize göstermiş önemli bir düşünürdür.
Ee, hocam bunun bir ayağı olarak da Sezai Bey'in siyasi hayatını da gösterebilir miyiz?
Tabii ki, tabii bunu yani bu da ondan bağımsız değil. Yani ben duydum işte e, ne gerek var işte Yüce Diriliş Partisi'ne, işte Üstad Parti kurmuş gereği var mıydı? İşte birçok zaten parti var şeklinde ben açıklamalar duydum. Ben gerçekten çok üzülüyordum bu ifadeler karşısında. Neden? Çünkü e, Sezai Bey sözünü söyleyip kenara çekilmiş bir insan değil. Sezai Bey'e yaşarken sözünü söyleyip bir kenara çekilmiş insan muamelesi yapan insanları da biliyoruz biz. Yani o parti konuşmaları veya o parti çalışmalarını e, böyle küçümseyen bir edayla ona, ona, ona yaklaşan e, tar, işte hal ve hareketlerle de karşılaştık. E, Sezai Bey e, yani teori ve pratik dediğimiz bir nokta vardı. Ben az önce diriliş kavramının eylemselliğinden, dinamizminden, sürekliliğinden bahsettim. Sezai Karakoç e, düşünce e, mefkuresini, o fikriyatı yani teori dediğimiz olguyu bir nevi e, pratize etmek, e, geniş toplum kesimlerine ulaştırabilmek amacıyla bir nevi e, partiyi kurdu. Ki çok e, yani yazılarında da geçen biz partiye ve deme particiliğe hayır ifadesini de kullanmıştır. Yani Diriliş Partisi de, Yüce Diriliş Partisi hali hazırda bugün Gün Doğmadan'daki şiirlerden bağımsız değil. Veya Kıyamet Açısı'ndaki veya Etik Cennet kitabındaki, Ruhun Dirilişi kitabındaki yazdığı, derdini taşıdığı meselelerden bağımsız bir şey değil. Neden bağımsız değil? Çünkü belki de yeryüzünde sadece Yüce Diriliş Partisi'nin e, tüzüğünde geçer. Bir partinin tüzüğünde madde bir, ana ilkemiz hakikattir yazar. Acaba yeryüzünde hangi partinin tüzüğünde böyle bir ifade geçiyor? Yani meseleyi doğrudan doğruya hakikat nazarında değerlendirme ve o hakikat nazarıyla yaklaşabilme. Yani bugün politik arenada hakikat kelimesinin nerede konuşulandığına bakarsak Sezai Bey'in nasıl büyük bir e, yani şey siyaset dilinde de politika dilinde de nasıl bir e, kurucu dil kurduğunu aslında buradan görebiliriz yani.
Hocam bir de ben meseleyi biraz şuradan ele almak istiyorum. Siz doksanlarda üniversite hayatınıza başladınız.
doksan sonları diyelim, evet.
iki binlerin başında
iki binlerin başı.
artık işte hayata atıldınız.
Evet.
Eskileri tabiriyle işe girmek, hayata atılmak.
Evet, hayata atılmak.
Ve iki bin kuşağısınız.
Evet.
iki bin kuşağı olarak kabul ediliyorsunuz. Şimdi de ha, halihazırda öğretmenlik yapıyorsunuz.
Evet.
Ve işte şu an kaç doğumlu oluyor arkadaşlar? iki, iki bin sekiz, sekiz, iki bin dokuzlu arkadaşlara öğretmenlik yapıyorsunuz.
doksan e, yani iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, evet, iki bin, evet, yedi, evet.
Ee, halihazırda pek çok kuşağı gördünüz.
on, evet.
doksanlardaki edebi ortamla işte edebi, entelektüel, hakeza işte okuma listelerinin dolaştığı, insanlara sürekli bir şeyler okuduğu.
Evet.
Sizin kendi kuşağınız ve şu anki kuşak arasında neler görüyorsunuz? Bu, bu açıdan bir tarihi şahitlik olarak neler söyleyebilirsiniz?
Yani tarihe şahitlik olarak e, bir şeyler görüyoruz ama bunların e, şahitlik bağlamında değerlendirilip değerlendirilmeyeceği belki de geleceğe kalacak mesele. Çünkü Türkiye sosyolojik düzlemde, yani mesela şiirler, e, şiir dönemleri isimlendirilirken sen de biliyorsun Bekir Salih kardeşim. Genelde işte yetmişler, seksenler, doksanlar, iki binler diye bir kuşak ayrışması yapılır. Bu normalde isim koyamamanın getirdiği bir şeydir de. Ee, evet, sosyolojik bir dönüşüm var. Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil, dünya ölçeğinde gerçekten çok büyük ve çok hızlı cereyan eden bir sosyal değişim var. Ve e, biz <clears throat> e, bence bu sosyolojik değişimin hızına ayak bile uyduramıyoruz diyebilirim yani. Şimdi bizim iki bin kuşağı olarak geçiyor bizim, yani dergilerde şiirlerimizi yayınlamaya başladığımız işte bir e, ekip içerisinde, bir ortam içerisinde dergiler buna tabii daha çok ön ayak oluyor. Beraber bir araya geldiğimiz arkadaş e, gruplarımız, yani bizim ya, kuşak olarak o iki bin kuşağı olarak değerlendiriliyor. E, şimdi Biz biraz e, dijital göçebeyiz, onu söyleyeyim. Yani evet, yani internet, e-mail, işte e-posta dediğimiz şeyler. Yani e, ben hatırlıyorum mesela ilk yazımı verdiğimde, ilk yazılarımı gönderdi. Ben postayla yazı e, elden teslim ediyordum. Yani bir metne yazılmış şekilde. Daha sonra çok hızlı bir şekilde geçti. Yani çok kısa bir, belki iki üç aylık bir süreçte o bahsettiğim. E, şimdi iki bin on ve iki bin yirmi, e, şu an iki bin yirmi üçteyiz. O kuşaklar arasındaki şeye baktığımızda e, özellikle iki bin on sonrası kuşak için malum genelde e, Avrupa'daki, yani batılı filozoflar da, felsefeciler de, yani sosyolojik değerlendirme yapan isimler de bunu söylüyor. Dijital yerli diye bir tabir kullanılıyor. Yani kavramların, değer yargılarının e, bir şekilde e, bununla beraber bir değişime uğradığı bir e, kesitten bahsediyorum. Büyükçulan'ın bununla alakalı çok ilginç tespitleri vardır mesela. E, ne bileyim işte performans öznesi, performans toplumu kavramları çerçevesinde bunları anlatır. Veya diğer işte e, ki öncesinde Baudrillard'ın mesela simülasyon kuramı üzerinden geliştirdiği şeyler vardır. E, biz e, bir sürecin içerisindeyiz. E, ama benim gözlemlediğim şu: biz o sürecin içerisinde o sürecin e, özellikle pandemi döneminde bunu ekleyebiliriz. Bizden neler götürdüğün tam fa- farkında değiliz. Tam ayırdığında değiliz yani. Bu e, yani şimdi şunu da söyleyelim. Şimdi ben gençlerin içerisindeyim. Gençlerle sohbet ediyoruz. Derslerimiz biraz daha böyle sohbet havası şeklinde oluyor. Gençlerle muhabbet ediyoruz. E, şimdi Türkiye'de gençler üzerinden söz alan insanlar, işte bu Z kuşağı e, tanımlaması üzerinden e, bir şeyler söylüyorlar sürekli. Ve ben hayretler içerisinde bu e, sürekli gençler üzerinden ahkam kesen, gençler üzerinden e, kendi sosyolojik teorilerine malzeme üreten tiplerle karşılaşıyorum ve acaba bu genç, bu insanlar, bu kerli ferli adamlar e, bir bu kitaplarında anlattıkları veya bu işte attıkları tweetlerde veya söyledikleri bu cümlelerde e, bir özne olarak ifade ettikleri bu gençlerle bir masanın etrafında, bir çay bardağının etrafında oturup sohbet ettiler mi, konuştular mı? Yani e, Şen'in yayan kaldığı, e, kekelediği yer bence burası. Yani hayat konuşunca teoriler kekelemeye başlar malum. Şimdi hayatın aslında özü orada. Şimdi gençlere baktığımızda e, ben e, özellikle gençlerin e, sorularını çok önemsiyorum. Ciddi anlamda araştıran, sorgulayan e, gençler görüyorum etrafımda. E, çok ilginç, çok e, böyle meseleleri çok farklı boyutlardan değerlen ve bu nereden aklına geldi diyebileceğim çok farklı açılardan sorularla karşılaşıyorum. Bu bir nevi hani sorunun veya soruların kalitesi zekanın da kalitesini gösterir malum. Bir de mesele doğru soruları sorabilmek. Gençlerin bu noktalarda yani daha aktif, daha e, ilgili olduklarını söyleyebilirim. Tabii ki e, işte sosyal medyanın bunu biraz daha böyle cıvıklaştıran tarafları da var. Yani hayat tarzı anlamında veya işte dünya şey e, alışkanlıklar bağlamında, özellikle zaman kullanımıyla alakalı ki bu da temel meselelerimizden birisi. Bunlar da tabii ki olacak, işin içerisinde var. Ama e, ben e, çok yargılayıcı, tahkir edici, e, yer yer aşağılayıcı, e, üstenci bir, tepeden bakan bir üstenci dille gençler üzerinden ahkam kesmenin bu memleketin gençlerine yapılabilecek en büyük haksızlık olduğunu, en büyük kötülük olduğunu düşünüyorum. Gençleri önemsemek lazım. Gençlerin sorularını önemsemek lazım. Ee, ve e, bunun üzerinden özellikle hani e, yani sorular bahsini niye önemsiyorum? Şundan dolayı ben e, sorgu kelimesini çok önemserim. Sorgu soruyla başlayan bir şeydir. E, zaman içerisinde yanlış sorular da sorsalar zaman içerisinde doğru soruları sormayı da öğreneceklerdir ki Tarkovski'nin çok meşhur bir cümlesi vardır. Eğer doğru cevapları duymak istiyorsan der, doğru soruları sormalısın. E, bu bağlam içerisinde e, ben e, özellikle gençlerin e, sorularını seviyorum. E, arayışlarını, e, kavgalarını seviyorum fikri anlamda, dünya görüşü anlamında. E, yani şey değil, böyle homojen bir yapı değil yani gençlik dediğimiz olgu. Yani bu klişeler, işte tek harfe indirgenmiş gençlik tanımlarının e, hakikaten çok sağlıklı e, bir çözüm üreteceğine inanmıyorum yani. Kastettiğim biraz da o.
Hocam son olarak her yaştan okuyucularınıza tavsiye etmek istediğiniz, ya aslında şu kitap bakın tam olarak şuraya tekabül ediyor, şunu mutlaka okumalısınız dediğiniz kitaplar. Aklınıza ilk neler geliyor?
Yani ilk aklıma gelenler neler? E, tabii Sezai Karakoç'un Yitik Cennet kitabını burada ilk elde söyleyeyim. Çünkü zaman e, kavramı, tarih kavramı o kitapta başlı başına bir tezdir aslında. E, lineer düz bir çizgi ilerlemez zaman. Zaman döngüseldir ki e, peygamberler kıssasıdır e, bir nevi Yitik Cennet. Bugün bize e, dayatılan bir tarih dizgesi içerisinde bize dayatılan batılı tarih paradigması Cilalı Taş, Yontma Taş diye ayırmıştır. Yeni Çağ, Orta Çağ diye ayırmıştır. E, biz mesela peygamberler tarihi nereye denk düşer bu dizgenin, bu sıralamanın, bu lineer e, kronolojik zaman çizelgesinin içinde diye sorduğumuzda bu boşlukta kalıyor. O yüzden e, özellikle zaman mefhumunu, o döngüsel, dairesel zaman döngüsünü anlama açısından da çok kıymetli bir kitaptır Yitik Cennet. E, bir şiir kitabıdır, bir denemedir, bir düşüncedir, bir tiyatrodur, bir hikayedir, bir romandır. Edebiyatın bütün metin türlerini dahil ederek rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. E, gerçekten e, çok kıymetli, çok öncelikli e, metinlerden birisidir. Firavun cama çarpan sinektir, kurtulamayacaktır kaderinden çünkü çarptığı cam Musa'dır gibi çok orijinal, çok vurucu ifadelerin de olduğu bir eser. Bunu ilk elde söyleyebilirim. Rasim Özdenören'in Kafa Karıştıran Kelimeler kitabından bahsettik. Tabii ki bunu da yine bu bağlamda söyleyebiliriz. Bunun yanında Müslümanca Düşünme Üzerine Denemeler ve Müslümanca Yaşamak kitaplarına dahil edebiliriz. İsmet Özel'in Üç Mesele, Sonra Üç Zor Mesele olarak yeniden yayınlandı. Çok kıymetli bir metindir. Nuri Pakdil'in e, Batı Notları ve Bağlanma kitapları. E, birisi Batı kavramıyla alakalı, diğeri bağlanma dediğimiz doğrudan doğruya e, insanın kendi arayışlarıyla e, ilgili olan bir kavram çerçevesinde Fethi Gemihlioğlu e, üstadımızı, rahmetli üstadımızı anlattığı bir metin okunabilir, okunmalı. E, Cahit Zarifoğlu'nu zaten burada ilk elde yine söyleyebiliriz. Dostoyevski, Karamazov Kardeşler e, çok önemli bir metin. E, psikoloji, insan psikolojisine dair insanın hem inanç bağlamında olsun hem hayat alışkanlıklar hem e, ne bileyim dünya görüşü, kendi kafasındaki sorular çerçevesinde e, gerçekten bir yani e, bir psikoloji e, labirentidir, bir iç dünya e, şeyidir, mozaiğidir e, şeyinin e, Karamazov kardeşlerin için bunu söyleyebilirim. Exupéry bizdendir, Küçük Prens kesinlikle okunmalıdır, bunu söyleyebilirim. E, benim ilk elde aklıma gelen e, metinler bunlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Bekir Salih kardeşim, sağ olasın.
Değerli izleyicilerimiz, Fikriyat Sohbetleri'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.